Dürüye Demirday eski tarihi, çocukluğumda şeyleri, develeri, depeleri, çanları, o şeyleri görmek istedim. İki değneğle öyle geldim.
Yaylada şeyde çadırda yaşadın mı sen?
Oo, yapal dallarını serdim serdim yaşadım. Altıma, altıma. Anam öldü, öksüzdük, 5 tane çocuğuduk. Oradan ebemin yanında 2 sene yaylaya gittim. Sığırımız vardı, davarımız vardı. Ebemin yanında hizmetçiydim ben. Çadırını, kerenini süpürüydüm. Böyle çadırımız vardı. Bu hayat unutulur da gelinmem bura.
3 tane asam da olsa gelirim diyorsun.
İyi, 4 tane çocuğum var. Biri Antalya'da, biri şeyde, Sarıaba'da, biri dışarıda, bir cihazı de yanımda. Aşamadım karnından ardını, çekemedim silahların derdini. Geldim de dumanlı yaylasında, iki tane çölenizi izleriniz benim. Oy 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 oy. Mustafa'mın düğünü oldu da davulu böyle hurdurdum da. Ispanım sen de dinle dediydim, dediydim. Batman'daydı ıspanım, öğretmeniydi. Aşamadım karnı da ardını da ya. Çekemedim silahların derdini. Yeah. Körpe kuzularım oy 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 oy. İnce dağ başında ya ya duman mı ya ya. Gönül kalktı da ya yürür mü ya. Yazlar geldi de sular ılıdı ya ya. Yörüklerde yaylasına yürüdü ya, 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 ya. Aşamadım karlıdan ardını, ardını ya. Çekemedim de ya, silanın derdini. Ya. Ben bu davulu ya, Hısmanım Batman'dayken Mustafa'mın düğününde böyle hurdurdum da ya. Telefonda ya dinletti, dinletti.
İçede karlan boran, boran içerimin aldı da ya derdile meram, merayam. Ne diyelimden ağlayalım, İçede başında karmın erir, erir. Ana dolanır dolanır da ya, aralar yavrum diye tepelerde dolanır dolanır. Aşamadım kardıdan ardını da ya, ardını çekemedim de ya, silanın derdini ya. Ne diyenden ala yayın kuzularımı oy, oy, oy. Dereler çağlar çağlar, analar tepelerde de ya, yavrum derde ağlar. Oy, oy. Ay kameracı ye, sen benim dertli oldum oy oy oy. Ne bildin de ye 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 ye. Evimin direği ye ye. Selman'ımı da ye ye ye. 20 sene ye ye. Böyle adettim de ye ye. Getiremedim kuzularımı oy oy. Ne diyelimden ağlayalım, yazıyor yazıyor. Allah, sen de ağladın, sen de ağladın.
Beni de ağlattın.
Benim dertliydim, bu adam ne bildi? Ya ardım da yazar mıydı? Bu develeri, devemiz vardı, hayvanımız vardı, eşeğimiz vardı, sığırımız vardı. Heybeye atardık, bu belden aşardık. Bu belden. Davar sürüsü bir yandan, sığır bir yandan. Ebem vardı, ebem çok iyi bir kadınıydı yani. Ebem de öldü, dedem de öldü. Ben onların yanında durdum. Akşam varamazsam şafağla ezan okunurka beraber kütülerdim. Ebemin yanına ta o kadardım. O çadırın kerenini süpürüydüm, davarın bokunu. Halam vardı, halam da deyiverir. Bu sene bir de yavsılı çocuğuyla kaldım ben deyiverir. Vay ya, hemen süpürüvereyim çadırın kerenini, davarın bokunu. Ben bu sene bir de yavsılı çocuğuyla kaldım deyiver, Allah'ım deyiver. Koştuyduk bir de yurdu süpürdüm de yeniye gene geleceğiz diye, hazır olacağız diye. Allah benim başıma.
Süpürdük. 2 sene anam öldük sonra beş çocuğuduk. Anamın mezarı Antalya'da. Kardeşim var benim büyüğüm, o da öldü. Orada babam hepsini dağıttı kızları. 17 yaşında gittim ben. 17 yaşında.
17 yaşında nereye vardın? Uzağa mı gittin?
Uzak değildi, aynı köyümüzü.
Çadıra mı gelin gittin sen yine?
Değil, eve.
Eve gittin. Nasıl amca, iyi miydi?
İyiydi Allah.
İyi baktı mı sana?
Allah'a şükür iyiydi, iyi.
Öyle dövmesi çarpması yoktu değil mi?
Yok, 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 yok. Benim para kesem belimdeydi, yalan yok.
Kaçtın mı yoksa Allah rızası mi evlendin?
Düğün, düğün, böyle düğün, düğün, düğün ulan. Ne kaçması?
Para kesesi nasıl belinde?
Pazara giderdim ya. Ha para hindi belimde kuşalıdır. Para kesesi belimde olurdu benim. Adam da pazardan geldiğimde ne aldın, ne sattın, ne kadar para aldın demezdi hiç. Zeytini satardım. O kızı okuttum ben. Çakal zeytini toplamayla. Çakal zeytinini topladım, sattım. O kızı okuttum, öğretmen ettim. 17 sene kaldı Batman'da.
Ya.
Bir cihaz gidemedim. Babası gitti emme.
Ağıt yaktın, bildiğin ağıt yaktın. Sen gurbette bir evladın var. Ona yaktın ama senin başka derdin de var herhalde.
Vardır insan oğlumu. Var.
İnsanoğlu bu. Dert biter mi değil mi?
Varışın öyle gelişin var, tarhanaşına bulgur çalışın var. Herkesin vardır bir yarası.
Ne güzel bir sözü. Bir daha de bakayım bunu. <laughs> Neydi o?
Varışın öyle, varışın öyle gelişin var, tarhanaşına bulgur çalışın var. Cenab-ı Allah takdirdeyse odur.
Evet.
Ha, takdirdeyse odur Cenab-ı Allah'ım. Bugüne geldik, yaşadık. Belimde kırık var, bu iki tane değneği öyle davşırın. Geçen sene Konya'da ameliyat oldum. Böyle güneş vurduğunda ulan dedim yıkın şu hocamı da atıverin dedim hastanenin içinde. Atın hocamı da atın, ben burada sıcakta piştim dedim. Ulan kadın kızım ondan sonra bir bakıverirler, klima bozulmuş. Klimayı yaptılar. Ondan sonra bana bir bakın bir çekip ameliyat oldum. Oğlan bekledi işte o şey. O kepçeci oğlan bekledi başımı 4 gün, ondan sonra çıktık da geldik gittik.